Zaten.
Bu arada bir şey rica edelim. Ee, şimdi bizim bu oda saatimiz değiştiği için e, insanların haberi olmayacaktır, denk gelmeyebilir. E, odamıza herkes paylaşıp yorum yapabilirse en azından ön plana çıkartalım odayı. Çok daha iyi olacaktır. Paylaşalım arkadaşlar müsaitseniz odayı. Çünkü e, Nedim Tuğaltay odaya konuk olacak. Onun için çok önemli. Ben gönderi olarak paylaşıyorum. Arkadan da arkadaşlar lütfen odada e, odayı paylaşırsanız e, Gizemciğim seni de konuşmaya davet ediyorum. Çünkü biz bu odayı dokuz gibi planlamıştık arkadaşlar. E, saat dokuzdan öne çekmemiz gerekiyor. İnsanlara deminki odada da bazı şeylere dokuz gibi lanse ettik. Lütfen odayı paylaşın, herkese ulaşmaya çalışalım. E, bugün çok önemli. Yıllardan sonra Nedim Tuğaltay e, bu konularla alakalı olarak bize bilgi verecek. Kendisi konuğumuz olacak. Onun için lütfen yorum ve R T desteği. Gizem, mikrofon attım ama sana geldi herhalde. Şu an konuşmacıdasın. Evet arkadaşlar. Ben e, mikrofon atıyorum.
Ee, Özlem, muhabir bir seviye yardımcılık atar mısınız?
Buyurun Buket Hanım. Tabii ki.
Özlem ablacığım attım, üst üste atmayalım. Şu an bende istek gözüküyor ya da birimiz iptal edip tekrar atalım.
Ben yardımcılık atamıyorum zaten Ececiğim.
Aa doğru, pardon, hemen hallediyorum.
Senin atman gerekiyor.
Murat abi kontrol eder misin?
Ee, henüz bende yardımcı gözükmüyor Muhabir T V Ececiğim.
Şimdi oldu. Şimdi oldu.
Tamam. Evet, şu an yardımcı gözüküyor. Arkadaşlar, odayı paylaşırsanız ve yorum yaparsanız daha çok kişiye ulaşabiliriz. Konuğumuz Nedim Tuğaltay. Bilmiyorum, ben çok heyecanlıyım bu konuda. Ee, Nedim Bey'in yıllar sonra sesini duyacağız. Kendisiyle konuşma ve e, en azından ben
E, sesinizi duyuyor Nedim abi. E, ve duyduklarına dair işaret gönderiyorlar. Nasılsınız? Öncelikle onu bir soralım.
İyi hamdolsun. Koşturmacı hayat devam ediyor.
Evet.
Allah'a şükür yaramaz bir şey yok.
Çok şükür. Ee, inşallah da moraller yüksek bir şekilde devam eder. Şimdi Nedim abicim uzun süre, evet, e, uzun süredir yazdığı hashtagler, sorduğu sorular, e, sizi medyaya çekmek amaçlı olarak yapılan bir takım manipülasyonlar açıkçası var.
Tutmaya çalışıyoruz.
Biz de dedik ki Çağla'nın babası burada. E, ve o yüzden, evet, o yüzden e, böyle bir bağlantı gerçekleştiriyoruz.
E buradayım tabii.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi e, Nedim abi, merak edilen birkaç tane soru var.
Geldim.
Bunlardan başlayarak soralım. E, ben çok özür diliyorum. Hani o güne tekrar sizi bu kadar yıldan sonra e, bu şekilde götürmek istemezdim ama kamuoyunun merak ettiği sorulardan başlayalım. Abicim öncelikle eve kaçta geldiniz?
Kaçta geldim? Altılının bitişi, dükkanı kapatıp fırlayıp gelişim. Ya altıyı yirmi geçe ya altı buçuk. O civarlar.
Altı, altı buçuk gibi geldiniz.
Altı, altı buçuk arası olması lazım.
Ee, Gülnur ablayla nerede buluştunuz?
Gülnur benim yukarıdan indi, Fevzi'den indi. Benim dükkanın önüne geldi. Beraber atladık arabaya, fırladık hemen doğru eve.
Doğru eve geldiniz. Peki Nedim abi, şöyle bir dedikodu dolaşıyor. Ee, diyorlar ki Gülnur'u içeri alın, yukarıyı görmesin demişsiniz. Hiç böyle bir şey dediniz mi?
Yok bu kez olur mu hiç öyle şey? Ben arabayı yolun ortasında bırakmışım. Polisleri görünce, karakol polislerinin bir kalabalığı. Arabanın farları yanıyor. Yolun ortasında Gülnur'u da bıraktım. İçinde eve ettiğim alışverişler vardı. Üç gün sonra çürümüş vaziyette. Arabanın aküsü bitmiş vaziyette. Karşıdaki bakkal sağ olsun Tuncer. Aldılar götürdüler, elektrikçi İbrahim'in oraya çektiler arabayı. Ben Gülnur'u orada görecek halim mi var o herifleri görünce orada polisleri?
Tamam, teşekkür ederim. Yani bunun zaten Nedim abicim Ya bu tarz o kadar çok yalan dolaşıyor ki piyasada. Efendim orada karısını düşündü de nereden biliyordu yukarıda ne olduğunu da böyle söyledi de gibi bir takım söylemler var. Teşekkür ederim. Duydunuz. Ben diyor onu görecek halim mi vardı, onu düşünecek halim mi vardı? Arabayı bile çalışır vaziyette bıraktım, aküsü bitmişti. Ee, üç gün sonra arabayı aldığımızda, daha doğrusu bakkal çekmiş kenara diyor. Ee, ve ben bu şekilde e, yukarı çıktım diyor. Kapıda kim vardı Nedim abicim geldiğinizde? Polisler vardı diyorsunuz.
Polisler var tabii, yaz olunca aşağısı acayip kalabalık. Merdivenleri üçer beşer fırlıyorum. Çıktım. Kapıda mavi gömlekli kır saçlı bir karakol polisi. Mecidiyeköy mü, Şişli'den mi ne? Bir de yanında doğalgaz saatinin orada Hasan Hoca.
Sizin alt komşunuz.
O ikisi vardı. Başka hiç kimse yoktu.
Evet, Gökçe'nin babası Hasan Bey. Evet. Peki, evet.
Hasan Hasan bizim Hasan.
Peki Nedim abicim, e, evin içerisindeyken e, bir telefon geldi mi?
E tabii geldi geldi e, ama e, ben deli danalar gibi balkonda e, elbise dolaplarının arasında adam ararken içeride Çağla'nın odasında, İlker'in odasında yoktu çünkü şey telefon. İlker Ünye'de olduğu için üniversitede, fakültede Çağla'nın odasında vardı telefon. Koştum, o çaldı. Bir baktım şey Serap'ın kızı bizim Duygu. Kankalar ya bizim rahmetli kızımla. O dedim amca Çağla dedi. Dedim anneni ver, Serap'ı ver çabuk. Ondan sonra işte Serap'la konuştum. İşte yani o günleri tekrar hatırlatıyorsun bana Buket.
Ya çok özür diliyorum Nedim abi. Gerçekten insanların acısına, travmalarına saygı duymayan bir toplulukla karşı karşıyayız ama e, mecbur kalıyoruz artık bu tip şeylere. Yani çok özür diliyorum ben bu tarz soruları sorup tekrar o güne götürdüğüm için. E, ne hissettiğinizi de çok iyi anlıyorum şu aşamada.
Evet.
Tabii ki bir evlat acısını anlamamız mümkün değil. Bununla empati kurabilmemiz mümkün değil. Sadece e, bunu, bu duyguyu e, hayal edebiliyoruz. Onun için lütfen affınıza sığınıyorum. Zaten çok zorlamayacağım sizi. Şimdi e, Duygu aramış, Duygu e, Çağla'yı isteyince anneni ver diyor. Annesi de Serap. Bu konuşmada Nedim abi eve girdikten sonra, yani saat e, altıyı yirmi geçeden sonra yapılan bir konuşma arkadaşlar. Bunu da anladınız.
Tabii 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 tabii.
Evet.
Tabii.
Peki Nedim abicim, evden kim çıkardı sizi? Polis mi çıkardı? Kim çıkardı?
Sizi değil, sizi değil beni.
Nedim abicim zaten zaten
Beni, beni çıkarttılar, cinayet büro çıkarttı.
anladım yani sen diye hitap etmemeyi <chuckles> anladım.
Karakol polisleri ben dinlemedim tabii. Mavi gömlekli arkadaşları ben dinlemedim.
Evet.
Onları ittirdim falan. Ama ondan sonra cinayet büro geldi.
Evet.
Hiç unutmuyorum, özel başkomiser geldi. Onunla beraber çıktık biz. Ekip arabasına gittik. Sonra da şubeye. Bu saydığım isimlerle ben hala görüşüyorum, biliyor musun?
Evet. Doğrudur Nedim abicim. Peki.
Özel Başkomiser, o zamanki Asayiş Şube Müdürü Mehmet Selvi, beni sorguya çeken Hakan Fındık, şimdi Yalova Emniyet Amiriydi, Tekirdağ Emniyet Amiri oldu, oradan da ayrıldı. Ben hala bunlarla ilk günkü gibi beraberim.
Evet Nedim abicim.
Yani işin ucunu bırakmış değilim şey Buket.
Onu ben biliyorum da işte kamuoyu da bilsin istiyoruz. Peki Nedim abicim cinayet, evet cinayet masa Hı.
Tabii aralarında e, hayatını kaybedenler oldu, emekli olup ayrılanlar oldu ama hala ben e, onlarla görüşmek halin, görüşme halindeyim.
Evet. Ee, Nedim abicim yani geldiğinizde karakol polisi vardı. Siz onları iterek içeri girdiniz. Evin içerisinde tabii çocuğumuzu öyle görünce e, Allah kimsenin başına vermesin.
Evet, evet.
Allah gani gani rahmet eylesin. Tekrar söylüyorum.
Hiç e, lafını kesiyorum Buket, hiç mani olamadılar biliyor musun? Dur mur falan filan bilmem ne, giremezsin bilemezsin yok.
Olamazlar Nedim abi. <clears throat> Peki Nedim abicim cinayet masa geldi. Ee, seni diyeyim artık çünkü sizi derken aslında orada seni kastetmiştim Nedim abicim.
Hı hı.
Çıkardılar. Peki Gülnur ablayı hiç gördün mü karakola giderken, götürülürken?
Hı hı. Hayır, hayır görmedim. Ha gördüm, gördüm. Ekip arabasının içinde ben beklerken <clears throat> Aydın diye, Aydın Sarıca diye bir polis vardı, onun şoförü vardı. Ee, özel başkomiser beni onların arabasına attı, onu hatırlıyorum çok iyi. Şoför yoktu o çocuk, Aydın'ın şoförü. Beklerken arabanın içinde Gülnur Serap'ın kolunda ve birkaç kişinin kolunda Serap, Gülnur'u giderken gördüm.
Ha, onu uzaktan gördün.
Ama o hangi arabayla gitti, ondan polisler götürdü, onun, onu bilmiyorum, onu hatırlamıyorum.
Sizi ayrı ayrı çıkardılar, karakola götürdüler yani.
Ayrı ayrı, ayrı ayrı, ayrı ayrı.
Evet. Peki Nedim abicim İlker'e kim haber verdi?
Kime?
İlker'e kim haber verdi?
Ha, büyük bir ihtimalle e, şey verdi, Ali verdi.
Dayısı.
Dayısı, bir de büyük bir ihtimalle tabii e, Ünye'deki Gülnur'un e, şeyleri var. Teyze oğluyla dayısının oğlu. Onlar orada ikamet ediyorlar. Muhakkak ya Orhan e, ya Fatih ya Ali, onlardan birinin haber vermesi lazım. Ama büyük bir ihtimalle Ali, yani dayısı vermiştir.
Aramış, tamam. Peki Nedim abi, şimdi bu e, kamuoyunda dolaşan dedikodu ve yalanlardan bir tanesi de şu, benim de çok asabımı bozuyor. Çünkü bu yalanı ortaya atan kişi seneler sonra aslında bu konuda yalan söylediğini de açıkladı. Dediler ki Çağla'nın bütün eşyalarını çöpe attılar, biz de bunu gördük dediler.
Peh.
Bu doğru mu Nedim abicim?
Ya, hep kim istiyorsa gelsin baksın, hepsi burada duruyor. Ayakkabısından kumbarasına kadar. Botundan şeyine kadar, kimlik kartlarına kadar hepsi bir öyle bir sandığı var onun. Antika bir sandık yaptırdık biz ona. Bütün her şeyleri orada. Ayrıca elbise dolaplarında da bir sürü giysileri var. Kim saçmalama böyle, tövbe estağfurullah şimdi. Saçma saçma şeylerle mi uğraşıyorsunuz ya? Biz nelerle uğraşıyoruz, millet nelerle uğraşıyor.
Ee, Nedim abi maalesef <laughs> maalesef saçma saçma şeylerle uğraşıyoruz. Çünkü bunlar işte...
Tabii ben bu platformlardan hiçbirinde olmadığım için hiçbir şeyden haberim yok. Şimdi sen sordukça şaşırıyorum ben.
Ee, peki Nedim abi, bir soru daha var. Ee, Fevzi Şen'den ya <laughs> ya çok özür dilerim ama evet ya çok çok yormayacağım Nedim abicim, ne olur.
Sorgu hakimine mi denk geldim? Affedersiniz ama lütfen acıklı olmasın.
Yok, tamam. Fevzi Şen'den e, tabii çok dikkat ediyorum ona, o şekil bir şey sormayacağım.
Hı.
Fevzi Şen'den e, randevu aldın mı Nedim abi? Sen mi aldın randevuyu?
Yok, hayır almadım ki. Fevzi benim kankam. Her gün muayenehanesine gelirken benim dükkana uğrar. Önce bir çay içeriz. Saat on iki bir gibi muayenehanesine çıkar. Çıkarken de o gün yine geldi. Dedim ki Fevzi böyle böyle hanım gelecek. Ya gelsin işte dedi. Ya üçten, üç buçuktan sonra gelsin, hafiflerim o zaman dedi.
Evet.
Yani öyle oldu.
Yani aslında tam bir randevu değil ama üçten üç buçuktan sonra gel dedi.
Yok tabii canım, hatır benim arkadaşım.
Tamam.
Hala görüşüyorum. Teşvikiye'ye taşıdı muayenehanesini. Üç günde bir karşılaşıyoruz.
Peki Nedim abi, Akat Apartmanı diye bir apartmanda oturmuşsunuz. Bunu ne zaman kiraladınız?
Evet, evet. Ne canım?
Bu, bu apartmanı ne zaman kiraladınız Nedim abi?
Vallahi Buket, hadiseden sonra o lanet evi ben kapattıktan sonra kayınvalidenin evine geldik.
Evet.
Çünkü aynı sene Ocak ayında kayınpederi de kaybetmiştik biz. Asayiş Şube'yle, vergi dairesiyle, Akat Apartmanı'yla karşı karşıya yan yana bu kayınvalidenin evi.
Evet.
Bir lokma su içtim. Ondan sonra bir sene bir müddet, bir seneye yakın, belki bir seneden de fazla, kayınvalide Gülnur ben orada e, kayınvalidenin evine e, otur, göçtük diyeyim sana, evsizlikten dolayı, bir de şubeye yakın olsun diye. Sonra bir müddet sonra Beni rahatsız etmeye başladı o ev. Neden? Üç günde bir cinayet büro bizim evde. E, kayınvalide rahmetli sıkılıyor tabii, istemiyor böyle şey.
Evet.
Elinde telsiz, aşağıda polis arabası, polisler yukarıda bilmem ne şu bu. O sırada e, Akat'ta bir baktım ki şey var, kiralık ilanı. Sordum. O Akat denen şey e, apartmanın ismi aynı zamanda da bir iş yeri.
Evet.
Dediler ki firmanın sahibi bayan, şimdi hatırlayamayacağım ismini.
Ben biliyorum Nedim abi, buldum kadını çünkü bu dedikodulardan dolayı.
Bilmiyorum ne Gülnur ismi? Ha, Dil, Diler Hanım, Diler Hanım.
Hı hı.
Orada babadan kalma bir iş yeriymiş. O tıbbi malzemelerle uğraşan, e, apartmanın yarısı onların.
Evet.
Anlattım durumumu, böyle böyle dedim, şubeye yakın, cinayet büroya yakın olmasını istiyorum. Ayrılmak istemiyorum buralardan. Mümkün mü dedim geçici bir süre için. Tuttuk o evi. Yani hadiseden bir sene, bir buçuk sene sonra anca.
Evet.
Epey de oturduk. Ondan sonra memur arkadaşlar her akşam bize gelmeye başladılar. Sorgu sual. Bütün gün dükkan. Haftada üç sefer dükkana gelirlerdi.
Evet.
Sorgu sual. Atlattık o günleri. Şimdi ben onların ayağına gidiyorum. Ben savcıya gidiyorum. Onlar çektiler kendilerini.
Nedim abicim, yeşil Mercedes varmış bir tane. O çok e,
<laughs> Bu nereden çıktı yeşil Mercedes'in Çağla'yla ne ilgisi böyle, güldüreceksiniz beni şimdi.
e, yeşil Mercedes'te şöyle çok e, acayip e, enteresan bazı e, teorileri var arkadaşlarım bu konuda. Efendim İlker bu yeşil Mercedes'le cinayeti işlemiş de kaçmış falan gibi şeyler söylüyorlar Nedim abicim.
Tövbe estağfurullah. Ya kim bunlar ya? Kim bu böyle bak deli deli saçma saçma soruları soran insanlar var mı bunlar böyle hayatta ya?
Nedim abi maalesef var ya, yani maalesef var.
Tövbe estağfurullah. Yeşil Mercedes. <laughs> Bak Buket, rahmetli kayınpederim benim Atatürk Sanayi'de üç tane dükkanı vardı. Kaporta boya.
Evet.
Çarpık araba alırdı, toplardı, satardı. Kullanılmış araba alırdı, üç beş kere edeyim diye alırdı, satardı. Bizim de o zamanlar arabamız yok. Ne e, yürüyebilen, söyleyiver şunu, e, arızası olmayan, yürüyen, yolda bırakmayacak olanlardan alın binin derdi. Bu kaçıncı araba biliyor musun? Bir tane Rus malı Zas verdi, bir tane beş yüz dört Peugeot verdi, bir tane Audi, Audi'nin bir şeyi vardı, tek kapı sport.
He.
Ondan verdi. Biz, biz devamlı arabasız kalmadık rahmetli kayınpederin zamanında. En sonunda o Mercedes vardı işte.
Evet.
O az önce bahsettiğim benim arabanın aküsünün bittiği bakkalın önünde duruyordu bu. Orası bir yokuş yerdir, bilmem bilir misiniz? Bilenler bilir orayı. Yukarıdan yokuştan bir tanesi bir kapatıyor. Genç çocuk mudur artık? Babasından bir araba kaçırmış, yoksa arabada bir arıza mı vardı? Yukarıdan aşağı buna bir giriyor.
Bu yeşil Mercedes'e. Yeşil Mercedes bakkal sekiz dokuz basamak merdivenle inilen bir yerdeydi. Bizim Mercedes'i atıyor aşağıya. Ondan sonra kurtarıcı murtarıcı o, o arabada pert oldu gitti.
Evet. Peki.
Ondan sonra zaten e, biz e, kayınpeder de zaten e, şey olmuştu, rahmetli olmuştu.
<clears throat>
Sonra ben bir araba aldım. Bu işte koşa koşa gidip de şeyde e, aküsünü bitirdiğim araba.
Evet, evet. Evet.
Mercedes'in hikayesi böyle yani.
Nedim abicim, e, şöyle, şimdi bu insanlar tabii, e, televizyona falan demeç vermediğiniz için, çıkmadığınız için diyorlar ki baba bir şeyden mi kaçıyor?
<laughs> Ama heh.
Çocuğun hakkını aramıyor mu? Niye ortada yok?
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Evet.
Ne demek istersiniz?
Böyle bir imkan, böyle bir ihtimal olabilir mi? Neden kaçacağım ya? Kaçacak ne var? Da ortalıklarda gözükmek istemiyorum. Yeter. Ablam uğraşıyor bu işte de işte.
Evet, Gülnur abla öyle.
O, onu stajyer savcı olarak piyasaya süreceğim. Sizin başınıza ceza olsun.
<chuckles> Yani adliyeden çıkmıyor.
Adliyelerden çıkmıyor çünkü.
Ben bunu biliyorum. Tanık da oldum.
Ha, evet.
Yani gerçekten öyle. Gülnur abla neredeyse, e, savcılıkta ve karakolda geçiriyor, e, büyük zamanını.
Fahri bir savcı yapacağız onu en sonunda.
Evet. E, yani Nedim abicim, e, bu konularda bu insanlara, bu sizi suçlayan insanlara ne demek istersin?
Ne diyeyim Buket? Allah akıl fikir versin derim. Başka hiçbir şey demem. Söyleyecek hiçbir şey yok çünkü. Böyle saçma şeyler mi olur yani? Sorulara bak, düşüncelere bak. İnsanların neler düşünüyorlar.
Nedim abicim, D N A, D N A alınmıştı değil mi sizden?
Biz nelerle uğraşıyoruz, millet neyle uğraşıyor?
D N A'nız alındı. Dosyada ben görüyorum.
Kim, benim mi?
Tabii. Tükürük örneği, kan örneği.
E tabii canım, tabii tabii.
Bunların raporları da var. Biz anlatıyoruz. Diyoruz ki bakın dosyada kısıt var. Babaya D N A testi yapılmış. Hatta iki bin dört senesinde D N A'sı alınmış. Ee, incelenmiş. İlker'inki incelenmiş. Elimizde var. Hiçbir şeyle uyum sağlamıyor diye söylüyoruz. Hayır, bize belge göster diyorlar. Böyle bir toplulukla karşı karşıyayız Nedim abi. Ee, çok teşekkür ederim katıldığın için. Sağ ol. Yani yıllar sonra.
Rica ederim, rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Özlem el kaldırmış.
Rica ederim.
Buyur Özlem, bir şey söyleyecek herhalde Nedim abicim.
Evet, e, Nedim abi hoş geldin. Öncelikle abi diye hitap ediyorum. E, bizler bu konuyla elimizden geldiğince e, bu katilin ortaya çıkması için mücadele vermeye çalışıyoruz. Buket Hanım elinden geleni yapıyor. Şimdi e, Nedim abi öncelikle e, benim babam da senin gibi bir adamdı. Senin bazı fotoğraflarını gördüm ben rahmetli kızımla, Çağla'mızla.
Senin kızına ne kadar düşkün olduğun, ne kadar sevgi dolu baktığın bu resimlerden bile ortaya çıkan bir şey. Öncelikle böyle bir baba olup da bu kadar kızına değer verdiğini hissettirdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Bir kız, e, benim babam da böyle çünkü senin gibi. Bir de ben sana bir şey sormak istiyorum Nedim abi. Senin e, daha önceden bu polislerle çok yakın arkadaş olduğun iddia ediliyor. Sen bu vahşetten önce bu polisleri tanıyor muydun Nedim abi?
Ben hayatımda trafik polisini bilirim. Hayatımda ilk defa cinayet büroyla karşılaştım ve o memur arkadaşları tanıdım. Hiç bugüne kadar vaki değil yani. Bunun öncesi yok. Her şey beş Haziran iki bin günü başladı. O arkadaşlarla birlikte olmam, beraber olmam. Bundan öncesi yok yani. Sadece trafik polisini bilirim ben. Hayatımda karakola da gitmedim.
Evet. Tamam, çok teşekkür ediyoruz Nedim abicim. Yani artık bundan sonraki sorular sizi e, Çağla'yı, Çağla'yla ilgili olacak ve üzeceği için ben yayından alıyorum. E, sağ ol Nedim abi.
Yardımcınız olsun. Size de dayanma gücünü versin. Çok uzun bir süre bile geçmiş olsa biz de elimizden geldiğince senin evladınız Nedim abi. Katıldığın için çok teşekkür ediyoruz sana.
Olmayın.
Demet bir el kaldırmıştı. Demetciğim sen de söyle, öyle e, gönderelim Nedim abiyi.
E, merhabalar e, Nedim Bey merhaba. Başınız sağ olsun öncelikle. E, yani aslında üzer mi üzmez mi diye bir çelişkide kaldım ama e, üzmeyecekse ve onu yormayacaksam acaba birazcık Çağla'dan bize bahsedebilir mi?
O
Hani ne severdi, ne yapardı?
Demet, Demet yok, öyle şeylere girmiyoruz. Ee, Çağla'yla Evet evet öyle şeylere girmiyoruz.
Tamam, affedersiniz.
Baba çok e, dayanamıyor o tip şeylere. Nedim abicim çok teşekkür ederim katıldığın için. Seni öpüyorum, uğurluyoruz buradan sevgiyle. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun Nedim Bey.
E, Demet, bu, o tarz şeyler Çağla'yla ilgili duygusal sorular alamıyor babaya. Baba çok e, bu olaydan çok etkilendiği için zaten böyle televizyonlara falan e, çıkmıyor. Onun için hayatım şimdi yani çocuğunu bu şekilde görmüş e, bir insan.
Çok özür dilerim yani sorunu kestiğim için ama psikolojisini düşünerek öyle hareket ettim.
Yo estağfurullah ablacığım tabii ki de.
Buket Hanımcığım kusura bakmayın. Ee, aslında soruyu ben yazmıştım. Belki fark etmişsinizdir ama Demet de o yüzden sordu. Ya biz biraz Çağla'yı da tanımak istiyoruz ya, ondan sorduk. Hani olayın üstüne konuşmak yerine biraz da Çağla'yı mı dinleseydik diye düşündük ama haklısınız. Belki konuşmak istemeyebilir baba.
Ya onu sorarsak babayı çok e, üzeriz.
O doğru.
Yani onu annesine soralım. Anne çünkü yıllardır röportaj veriyor. Sürekli aynı şeyleri konuşuyor. Yani anne biraz daha o açıdan e, güçlü. E, veya İlker'e sorduğunuzda daha güçlü bir karakter görüyorsunuz ama e, baba kızına çok düşkünmüş arkadaşlar. Yani hani gerçekten bütün dünyası Çağla olan bir insan. Ee, ve o manzarayla karşılaşan tek kişi aileden, dolayısıyla e, çok kötü etkileniyor. O yüzden e, alamadım o sorunuzu arkadaşlar. Ben anlıyorum sizin hani ne, ne yapmaya çalıştığınızı. E, konuyu başka bir tarafa çekelim derken adamı da şimdi yıkmanın alemi yok yani. Evet.
Buket Hanım çok teşekkürler ya. Çok güzel bir şey yaptınız bu arada.
Ben arkadaşlar sağ olun.
Gerçekten.
Bu odamızı böyle kapatalım. Üstüne konuşulacaksa başka bir oda açabilirsiniz arkadaşlar. Akşam da açabilirsiniz, sonra da. Ama bu e, röportaj bu şekilde kalsın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz her şey için Buket Hanım. O zaman odayı kapatıyorum arkadaşlar.